Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için Digital Security veya online güvenlikten bahsetmek istiyorum. Peki arkadaşlar, bu e, videoyu çekmekte, bu videoyu yapmakta e, benim e, maksadım neydi? Bunları sizlere açıklayacağım. Çünkü e, dünya daha da geliştikçe e, çok e, dijital sorunlar çıkıyor, güvenlik sorunları çıkıyor ve bu bizim için kullanmış olduğumuz borsalardan tut, normal girdiğimiz Facebook'larda veya diğer herhangi bir sosyal medyada da e, karşımıza çıkabiliyor. Mesela telefonunuza WhatsApp'la dahi herhangi bir mesaj gönderdiklerinde bu zaman bu virüs gönderiyorlar ve e, bu virüs da sizin telefonunuza, bilgisayarınıza zarar veriyor ve sizin hesabınızda olan, sizin bilgisayarınızda veya telefonunuzda kayıtlı olan kredi kartlarınız dahil olmak üzere e, ve bir cüzdanlarınız dahil olmak üzere, borsa cüzdanlarınız, borsa hesaplarınız dahil olmak üzere birçok sıkıntılar yaratıyor. Ve bu yüzden de bu videoyu Digital Security olarak veya online güvenlik olarak adlandırıyorum E, ve sizler için bu konuları paylaşmak istedim ve e, bu videomda da bu konulara değineceğim. E, geçenlerde benim bilgisayarıma bir saldırı olmuştu E, ve hemen e, saldırıda, e, bu saldırı zamanı benim e, Trust Wallet'im e, tamamen e, mahvoldu ve hesabımda olan e, bir miktar para e, kayboldu. Daha doğrusu farklı bir hacker'ın hesabına geçirildi. Sonra hacker bana mesaj yazdı ve hesaplarımı, bu hesaplara benim Telegram kanallarım, gruplarım dahil olmak üzere birçok hesaplarım vardı. Ve o bana mesaj atarak her birisinin ka- para karşılığında bana geri vereceğini söyledi. Ama e, bilgisayarımda açık olduğunu ve e, herkesin girebileceğini söylemişti bana. E, ve bu benim için çok büyük bir güvenlik açığı olmuştu. E, ve yollar arıyordum açıkçası. Nasıl yapayım, nasıl edeyim diye. Hatta belli bir süre internetten tamamen kenar kaldım ve öyle kullanmaya başladım. Ama e, bunu da söyleyeyim ki bu e, siz YouTuber'lar olsun, izleyicilerimin herhangi bir vatandaş olsun yani hepsinin e, bu sıkıntılarla yüzleşmesi normal. Çünkü herkes mail kullanıyor, herkes Facebook kullanıyor, herkes WhatsApp kullanıyor ve kripto paralardan e, anlayışı olan insanlar, kripto para alanında trade yapan olsun, hesap e, işlemlerini yapan olsun, herkes bunu kullanıyor. E, Ve bu zaman güvenlik açıkları nedeniyle bizim hesaplarımızın çalınması ve e, hesaplarımızın veya kapatılması oluyor. Mesela geçen Twitter'da da böyle bir şey başıma gelmişti. E, Böyle ki Twitter hesabıma farklı I P adreslerinden giriş olduğu için Twitter hesabım e, tamamen kayboldu. Tamamen battı ve hesap kapatıldı. Ve bir de girip baktığımda baktım ki suspend yazıyor. Bu da benim için çok büyük bir e, kötülük oldu aslında. Ben o Twitter hesabımı olsun, Telegram kanalımı, gruplarımı olsun kaç yılımı almıştı onları e, paylaşımlar yapmıştım bir süre E, ve bu çok paylaşımlar ve zaman kaybına sebep oldu bu. Benim için çok büyük kayıplar olmuştu. Ve bu yüzden sizlere söylemek istiyorum ki arkadaşlar, e, bu kayıplara karşısına geçmek için e, önemli adımlar atmak gerekiyor. E, Kısa bir e, video izleyin bu e, dakikalarda ve e, bu videoda da e, bir çözüm yolu buldum. O ondan da bahsedebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sizlere GoLogin'den bahsedeceğim. GoLogin çevrimiçi kimliğiniz üzerinde tam kontrol sağlayan ve kripto kullanıcıları için mükemmel olan bir anti algılama tarayıcısıdır. İşte onunla neler yapabiliriz? Bunlara bakalım. Borsalarda ve merkeziyetsiz uygulamalarda anonim kalıyorsunuz. Takip edilmiyor ve gizli kalmanın keyfini yaşayabilirsiniz. Coğrafi engellemeleri atlayın. Bölgenizde kısıtlanmış olsa bile herhangi bir borsaya veya kripto hizmetine erişebilirsiniz. Birden fazla hesabı kolayca yönetebilir, tek bir tıklamayla farklı cüzdanlar, borsa profilleri ve hesaplar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ekip işbirliğinizi daha da süratli hale getirebiliyor, erişimi dünyanın her yerindeki ortaklarınızla veya ekip üyelerinizle güvenli bir şekilde paylaşabilirsiniz. Artık takip veya parmak izi GoLogin vasıtasıyla yok. GoLogin yalnızca I P'nizi değil, tarayıcınızın parmak izini de gizliyor. iki gigabaytlık ücretsiz konut proxy'si de bunlara dahildir ve dünya çapındaki platformlara hızlı ve güvenli erişiminizin sağlanmasına yardımcı olur. Şimdi biz de GoLogin'i denemek için bilgisayarımıza indirebilir, kurabilir ve güzelce kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, e, geçen videoda da görmüş olduğunuz gibi güvenlik, e, şeylerini kullanmamız gerekiyor. Yani açıkçası bu yirmi birinci yüzyılın yapay zeka devri olsun, e, teknoloji devri olsun bizim için çok büyük güvenlik hatalarına getirip çıkarıyor ve bu bizim para kaybetmemize, e, psikolojimizin bozulmasına dahi getirip çıkarıyor arkadaşlar ve bu yüzden, e, bu konuya değinmekte fayda var. E, mesela arkadaşlar, e, diyelim ki herhangi bir ortama gittiniz. Mesela bu kahvehane olsun ya, e, işte, e, herhangi bir restoran olsun veya herhangi bir yer veya okul olsun ya herhangi bir yerde iş yerinde Wi-Fi'ye, e, bağlanıyoruz ve bu Wi-Fi'yle biz hesaplarımıza giriş yapıyoruz. Telefonumuzla veya bilgisayarımızla bağlanıyoruz ve bu zaman eğer orada bir hacker varsa, orada bir sizin, e, kötü amaçlı bir yazılım sizin telefonunuza veya Wi-Fi üzerinden, e, etkinleştiriyorsa bu zaman tamamen, e, büyük bir kayıp olabilir yani. Sizin telefonunuza sızabilir, görüntülerinizi, resimlerinizi, videolarınızı, hesaplarınızı ve her şeye erişebilir. Ve bu yüzden bu videoyu arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Baksın, izlesin ve bu hataları yapmayın arkadaşlar. Ee, Çünkü bu çok önemli hatalar arkadaşlar. Gerçekten böyle. Mesela düşünün ki ben iki bin on sekiz yılında bu YouTube sayfasını kullanıyorum. Açtım, iki yüz on bir bin aboneye ulaştım.
Yani bayağı bir zahmet var bu işte. Eziyet var. Ve düşünün ki birisi geliyor ve hesabını çalıp gidiyor. Senin tam yedi yıllık e, bu kadar zahmetini yere vuruyor ve gidiyor. Çalıyor hesabını ve onu kullanıyor. Bu çok çok kötü bir şey. Gerçekten kötü bir şey ve hiç kimseye arzu etmem. Vallahi arzu etmem çünkü e, bu çok önemli konu arkadaşlar. Digital security, online güvenlik. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Bu devirde yirmi birinci yüzyılda e, dijital güvenlik çok önemli. Ve hatta e, bazı insanlar bana yazıyor ki işte sen bot yorumlar yazıyorlar sana. E, işte falan hesaptan e, yaz, buradan sana para gelecek falan filan gibi şeyler yazıyorlar. Ben e, her şeyi kontrol edemem tabii ki. Ben de bir insanım. Birçok sosyal medya kanalları var. Hepsine birer birer bakamam ki kim ne yazdı, kim ne yaptı. Ama sonra bakıyorum, bir analiz ediyorum. Bakıyorum ki gerçekten de işte O K X'te benim hesabım var. Ee, bu hesaba girin, e, para çekebilirsiniz falan filan gibi birçok dolandırıcı şeyler var ve bunlara katiyen inanmayın. Bedava peynir fare kapanında olur. Bu sözümü hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Zaten geçmişten gelen bir söz ve e, kendi tasdikini tapmıştır yani. E, bulmuştur ve bu e, bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Evet. E, Dijital e, security'ye, güvenliğe çok önem vermeliyiz. E, hesaplarımızı korumalıyız ve en esası da arkadaşlar, en esası da güvenli ortamlarda internet kullanmalıyız. İnternet güvenliği, dijital security, online güvenlik çok önemli ve günümüzün en aktüel konularından biri. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Kanalıma da abone olursanız veya videomuza like atarsanız, hatta yorum dahi yazarsanız çok memnun olurum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.